Burada bir kapı açıldı galiba. Bakayım açılmış mı? Yok, anahtar istiyor. Şimdi o zaman diyor ki anahtarı
Ver lan amına kodum anahtarı lan. Ver. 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 Versene ver. Amına kodumun anahtarını ver.
Zıplaya zıplaya geliyor.
Gerçekte bisiklet sürmek böyle bir şey değil ya. Vallahi değil aga ya. İyi misin la? Ananı sikeyim. Ananı Oğlum korktum amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Eşek. <laughs> Hak diye yıldım yere.
Sen bir şey diyeyim, çok salaksın ya.
Kanske var farmor och farfars idé att mötas upp där.
<laughs>
De har ju
Adam,
Oğlum
plats på gården.
adam geldi.
balyozlu bile değil. Sopayla vurdum diye nasıl patlayabilir ya?
Adam, adam geldi kafa attı bildiğin ya.